Üf. Ananı satayım. Ha bak izle bak bak. Bu çok bak çok basit bir şey bak. Giriyor abi, tamam mı? Açıyor programı. İlk programı açıyorsun. Sonra şu ekran geliyor. Aktif diyorsun abi, tamam mı? Aktif diyorsun, aktif diyorsun. Heh. Şunu şuraya, şunu da şuraya yapıştırıyorsun. Bak şimdi. Heh bak. Şunu alıyor abi, şuraya yapıştırıyor. Şuraya request kodu şuraya yapıştırıyor. Copy the code. Evet kardeş. Hadi. Evet abi. Paste. Ananı avradını kopyala artık. Heh, modpack diyorsun abi. Tamam mı? Bitti. Bu kadar. Sonra şunu alıyorsun. Modpack'ten sonra şuna bak, generate'e basıyorsun. Bunu alıyorsun, şuraya yapıştırıyorsun. Close'da bitti ama next'inde bitiyor abi. Bak bak basacak bak bitti bak. Aktive edildi, bitti. Bu kadar. Çok basit bir şey bu.